Hello, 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 hello sayın pisicikler ve Şerif Toadster. Patimde tamı tamına on adet Garten of Banban altı gizemleri ve detayları var pisicikler. Bir numara. Zolpius'un evi. Pisicik. Hemen şuraya bir bakalım. Zor bir parkur ve onun sonucunda ulaştığımız yukarıda, bak yukarıda diyorum, bir ev, bir kulübe neden yukarıda pisicik? Tamam, biz buradan pati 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 yukarı çıkabiliyoruz. Ama oraya direkt ulaşabilen, yani bu parkuru kullanmadan ulaşabilen devasa bir yaratık, bir maskot, bir şey olmalı. Kim o? Zolpius. Yani şu ana kadar bence en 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 kocaman, en dev, en büyük maskot, canavar ya da dost canlısı ne olduğunu bilmediğimiz Zolpius var pisicikler. Benim minnak kedi teorim burasının e, Zolpius'un evi olduğu düşüncesi. Bugün e, vlog çekiyorum pisicikler. Zolpius'un evini inceleyeceğiz. Biraz aşağıya yapamadın mı evini ya? Ölüm tehlikesi yaşıyorum resmen evine gelirken. Bir daha beni misafir olarak çağırma, olur mu? Hop, sağ salim Zolpius'un evine geldik pisicikler. Elektrik faturasını mı ödemedin? Zolpius. Ne oluyor lan? Niye bu kadar çok karanlık? Bu kadar karanlık mıydı <laughs> normalde? Evet, şurada Kia'nın farlarını, lambalarını, ampullerini aldık ve karşımızda pisicikler etek giymiş. Ee, balerin inek. E, Kov ballerina. Bunun adı Kov ballerina pisicikler. Zolpius'la ne alakası var? Onun evcil hayvanı galiba. Evet, bu Zolpius'un evcil hayvanı balerin inek Kov ballerina pisicikler. Şimdi aralarında nasıl bir bağlantı var? E, tam bilmiyorum pisicikler. Şurada ne yazıyor? Bak, İspanyolca. İspanyolca, İngilizce. Pisicikler, İspanyolca bilen kimdi? Kimdi? Zolpius ya. Tahminim doğru pisicikler. Burası Zolpius'un evi. İnekle ne bağlantısı olabilir diye çok düşündüm. Bunun üstüne ben çok kafa patlattım. Bak geliyor teorim pisicikler. Bence Zolpius o kocaman ağzı var ya, sütle besleniyor. Bu ineği de her gün böyle pıs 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 sağıyor ve onu içiyor. İkinci gizem. Gizli kaset no bir. Pisicikler, burada bir numaralı gizli bir kaset var. Benle yukarı pati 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 çıkın. Ve o kasette ne var? Hemen inceleyeceğiz. Kaset aşağıda mıydı, yukarıda mıydı? Ha, burada anahtar vardı. Kaset aşağıda. Pardon, yanlış oldu. Ben gizli değilmiş. Bayağı açıktaymış. <laughs> Public. Pisicikler, gizemlerde ilerlemem için oyunda da ilerlemem gerekiyor. O yüzden benim patim milyonlarca şu butonlara bassın ve kasetimizi izleyelim pisicikler. Pisicikler, belki hoşunuza gider diye şurada saklanmış bir e, kulaklık buldum. Şöyle hobilik. Hobilik, ha, alın bunu Kihanızın pervanelerine takabilirsiniz. Üşümesin.
Oynatalım bakalım. Pisicik. Tamataki ve Kamataki. Bir dakika, bir dakika. Kamataki ve Tamataki kardeşleri gördüm pisicikler. Onları biri hapsetmiş. Onları kim hapseder? Sheriff Toadster hapsedemez. Çünkü Garten of Banban dörtte hapishanede Slow Seline, Jumbo Josh, Stinger Flynn ve Opila vardı. Ama Tamataki ve Kamataki yoktu. O zaman Sheriff Toadster Tamataki ve Kamataki'yi kaçırmadıysa kim kaçırdı? mister Dadado! Pisicik! Evet, bir gizemi daha çözmüş bulunmaktayız. Tamataki ve Kamataki kardeşleri mister Dadado kaçırmış pisicikler. Haydi şimdi de diğer üçüncü gizemimize geçelim. Üçüncü gizem, pisicikler Jester'ları farklı farklı YouTuber'ları seslendirdiği yönünde. Bu da en büyük kanıtı işte, bakın burada iki tane ifşaladığım YouTuber var.
Come on, man. We have to get back together.
Deck Blake ve Are- Aregua.
Not a chance.
Aroga artık her neyse.
To prevent that.
Abi bunun parmakları niye bu kadar uzun?
Oh, you make good points.
Şimdi fark ettim.
Let me think about it for a second.
Parmaklara bak. Oha.
Never!
<laughs> Huggy Wuggy gibi düştü. Dördüncü gizem. Sülükler yaramazlar olmayabilir pisicikler. Şimdi ne dediğimi size anlatacağım. Hemen şu kapıyı açacağız ve bakın oradan ne çıkacak. Şimdi normalde sülükleri biz ne biliyorduk? Onları yaramazlar sanıyorduk değil mi? Hani bir anda böyle çıkıyorlar, fırlıyorlar. Bakın bak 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 buradan ne çıkacak bak. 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 Bak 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 gözleri yok.
Watch out.
Gözleri yok pisicikler, gözleri yok.
What is that doing in here?
Yaramazların gözleri var. Artı artı artı. Yaramazlar sadece karanlıkta hareket ederler ve onlar vık vık diye ses çıkarmaz. Onlar kahkaha atarlar pisicikler. E, Mina kedi kuyruğumdan uydurduğum teoriye göre bu sülükler asla ve asla yaramazlar değiller. Peki bu sülükler kimler, neler? Bu sülükler mister Dadado'nun deneyleri, denekleri, onun ürettiği sülükler işte pisicik.
Hey, hey, is that guy over there a friend of yours?
Mobilik.
You can tell him to get down now.
Ne arkadaşı? Banban, neyden bahsediyorsun?
It's not like we're gonna eat his pancreas.
mister Dadıdo, Dadıdo, Dododo.
Hey, you can get down now, we're friendly.
Lan bisiklet kornası, do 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 do. Araba kornası seni. Ay. Vallahi sülük gibi yapıştırdı harbiden. Bir de askerleri sülük yapıştıracaklar. Banban'ı da sülük gibi yapıştırdı. <laughs> Banban. Abi sülük mü yedin? Sümük böceği mi yedin? Salyangoz mu yedin? Slow Selin'i yemedin değil mi lan, ağzın kokuyor. Pisicikler sülük. Salyangoz. Slow Selin. Slow Selin. Bir sonraki gizem Slow Selin'le alakalı tabii ya. Heh, Slow Selin. Pisicikler kaçmaya çalışıyor. Bakın kaçıyor. Pisicikler Slow Selin kaçıyor.
Çok şükür iyi. mister Dadado'nun sülüklerden oluşan ordusuna katabileceği en kolay karakter maskotumuz pisicikler Slow Selin tabii ki de. Neden? Çünkü o bir salyangoz. Sülüğe çok benziyor. Neyse ki kurtulmuş, kaçmış. Videonun finalinde de göreceğiz bakalım mister Dadado'nun ordusunda Slow Selin var mı yok mu, kimler var kimler yok, o da ayrı bir gizem pisicikler. Şimdi isterseniz bir diğer gizemimize geçelim. Bir sonraki gizemimiz pisicikler üçüncü gizli kaset. Tam şurada, ben biraz önce aldığım video kaydı durmuş da pisicikler. O yüzden gözükmüyor. Ee, tam şurada pisicikler bir tane daha üçüncü son gizli kasetimiz var. Peki burası neresi pisicikler? Gelin ben hani sarımtırak gözle, gözlerimizi böyle bozan bir yer vardı ya. Ha işte burası pisicikler. Gözlerinizi kısın kısın bozulmasın. Bunun solundaki o şarj yerinden, istasyonundan üçüncü gizli kasetimizi alıp izleyebiliriz pisicikler. Hadi gidelim, çok merak ediyorum. Çünkü bu son kaset ve olduğu yerde final yeri gizli bir yer. Eee Kiha neredesin? Play dedim, oynattım. Aa, burası Banban birdeki Opila'nın mekanı. Opila bir yerden mi kaçıyor, yerine mi geçiyor? Orada bir nostalji yaşadık pisicikler. Şu an oyun bizi en eskiye, ilk oyuna attı gönderdi. Aa, duygusal anlar. Bir sonraki gizemimiz pisicikler gizli dolap ve gizli kapı, yani gizli oda pisicikler. Ee, şu an ekranda benim videom var. Kendi videomu koydum pisicikler. Çünkü daha önce ben bunu zaten göstermiştim sizlere. Burada gizli bir dolabımız var. Bunu açmak için bir anahtara ihtiyacımız var pisicikler. O anahtar da bakın hemen şu sarımtırak yerde. İşte hemen yerde pisicikler. Onu alıyoruz. Dolabımızı açıyoruz. Ve gizli kapının gizli anahtarını patimize alıp gizli odaya ulaşıyoruz pisicikler. Bu gizli odada pisicikler bizi Sir Dadado karşılıyor. Burası onun odası. Onunla ilgili bilgiler var. Ee, Sir Dadado kendisine ordu yaratıyor. Ordu oluşturuyor bu sülüklerden ve bizim bambanlardan da var ha. Opila, Nap Nap Lena, Jumbo Josh vardı sanırım. Şimdi isterseniz bir diğer gizemimize, yani mister Dadado'nun ordusuna geçelim. Ve işte karşınızda mister Dadado'nun ordusu pisicikler. Kimleri kaçırmış? Tamataki ve Kamataki'leri kaçırmış. Dino Cat, Jester, Opila, Tarta, Nap Nap, Lena ve Bambalena. Kimler yok? Jumbo yok. Jumbo Josh yok. Banban zaten olamaz. O bizim yanımızda. Bunlara savaşıyor hatta. Umarım yenilmez. Onların arasına katılır yoksa. Çünkü bu bir şey yapıyor pisicikler. Deneyle gözlerinde bir mor ışık yapıyor ve kendisine alıyor. Şu kravatının renginden yapıyor bak gözleri pisicikler, görüyorsunuz mu? Bu bir deney. Evet, kimler yok demiştik. Slow Selin kasette gördük. Kaçıyor. Tamataki ve Kamataki kasette gördük. O maalesef Sheriff Toadster tarafından değil de mister Dadado tarafından kaçırılmış ve ordusuna dahil olmuş pisicikler. Jumbo Josh yok. Jumbo en güçlü karakterlerden biri. Onu kendi ordusuna alamaması bu bizim lehimize pisicikler. Başka kim yok? Kaptan Fiddles zaten onu fındık fıstık olarak sayıyor galiba. Almamış bile. Onu geç. Nap Nap yok. Nap Nap.
Nap Nap da çok güçlü biliyorsun. Yeni canavar formu efsane bir şey. Onun da olmaması çok güzel. E, Stanger Flame zaten o başka bir alemde yaşıyor. Onun bilinçaltı çok karışık. <laughs> Onu iyi ki almamış yani. Alsa kendisine zarar. Manyak lan o. Ee, başka başka. Daha Zolpius var. Balerin inek var. Ee, sülükler var. Yaramazlar var. Pisecekler. Garten of Banban yedide bizleri neler bekliyor neler. Bir sonraki videoda e, Banban yedinin fragmana tepki vereceğim. Gene Banban altı ile alakalı pisicikler güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bu video eğer hoşuna gittiyse, azıcık da olsa bilgilendiysen, normalde azıcık da olsa eğlendiysen derdim ama bu eğlenceli bir video olmadı. Bilgi içerikli video oldu pisicikler. Ee, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsın. Bir sonraki Garten of Banban altı yedi videolarında görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.